2 deplasman maçından sonra oynadığı 12 deplasman maçının 8'ini kazanmış, 4'ünü kaybetmişti. Bu maçta şimdi Ivanski'nin bir şutu var ve top ağlarda. Serdar'ın büyük hatası Ivanski. 1-0 önde Manisaspor, çok ilginç bir gol. 80. dakika. Manisaspor 1, Boluspor 0. Manisa tribünlerinde büyük sevinç. Ve tekrar tekrar izleyeceğiz golü biraz sonra. Ivanski kaydetti uzaktan Serdar Kulbilge. İlk yarıdaki başarılı kurtarışlarından bahsetmiştim. Ama az önce Ivanski'nin şutunda gole engel olamıyor. İşte golü izliyoruz şimdi. Sert vurdu Ivanski. Serdar'ın aslında uzaklaştırabileceği bir pozisyon ama müdahalesi yeterli olmuyor. Ve top böyle ağlara gidiyor.
Manisaspor'umuzun golü 9 numara Majiş.
İkinci rakibi ondan da kurtuluyor Gökay. Ceza alana sokuluyor. Orta hazırlığı. Yaptı ortasını. Top Kahe'nin önünde. Gol pozisyonu. Kahe gol. 90+2. Kahe 2-0. Manisaspor'u rahatlatan gol. 3 puanın habercisi gol Kahe'den. Golde Gökay'ın da büyük katkısı var. Kahe bu sezon Manisaspor formasıyla en golcü isimdi. Ve bu maçta attığı golle sezon başından bu yana attığı gol sayısını 15'e yükseltti. Son anlarda Manisaspor'da oyuncu değişikliği, Bekir çıkıyor ve Burakcan oyunda.
Manisaspor'umuzun oyuncu değişikliği. Oyundan çıkan 88 numara Bekir Yılmaz, oyuna giren 23 numara Burak Can Balcı. Manisaspor'umuzun golü 10 numara Carlos.
Kahe'nin golünü izliyoruz.